Merhaba arkadaşlar. Bu dersimde sizlere PowerPoint'te nasıl araba hareket ettirilir onları göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar yeni bir tane sayfa açalım kendimize. Ya da bu sayfa üzerinde bir değişiklik yapalım. Şuradan düzenden değiştirelim. Boş bir sayfa yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi bize gerekli olan malzemeler ise bir tane araba, iki tane de tekerlek. Bunun için ilk önce ekleye gelelim. Bir tane araba resmimizi ben daha önceden indirmiştim. Şu anda ekliyorum. Evet arkadaşlar, ekledikten sonra arabamızı biraz küçültelim. Ekranda hareket edecek. Evet arkadaşlar, şimdi arabamızı ekledim. Ekledikten sonra da tekerlek ekliyorum. Evet arkadaşlar, tekerleği şu anda arabaya tekerlek boyutlarına göre monte edeceğim. Biraz küçültelim. Evet arkadaşlar, burada dikkat etmeniz gereken, ben tekerleği ekledim. Ee, ilk önce tekerleği eklemiş olsaydım araba üste gelecekti, tekerlek gözükmeyecekti. O yüzden ilk önce arabayı ekledim, üstüne de tekerleği ekledim. Biraz daha küçültelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekerleği ekledim. Birazcık kopyalayalım, yapıştıralım bir tane daha. Evet arkadaşlar, şimdi iki tane tekerleğimizi ekledik. Şimdi bunlara sıramız geldi animasyon vermeye. İlk önce arabaya tıklayalım. Tıkladığımızda bir animasyon verelim. Sol olarak diye tıklatınca değil, öncekiyle birlikte olsun. Sayfa açıldığında taksimiz, arabamız gözükmüş olsun. Sol olarak diyelim. Tekrardan bunu da öncekiyle birlikte. Diğer tekerleğimize de gelelim. Sol olarak tekrardan öncekiyle birlikte. Şimdi bir çalıştırdığımızda artık ekranımıza araba ve tekerlekler gelmiş olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle biraz Kaydıralım tekerlekleri. Evet, şimdi daha iyi net gözüktü. Evet arkadaşlar, ilk önce görünmesi gereken animasyonları verdik. Evet, şimdi arabayı hareket ettiriyorum arkadaşlar. Bunun için de burada gördüğünüz gibi animasyon ekle. Artık e, ikinci bir animasyon eklememiz lazım. Ek, eklememiz gerekirken animasyon ekleme menüsünden ekliyoruz. Burada diğer hareket yolları vardır arkadaşlar. Tıkladık. Diğer hareket yollarından şurada sağa doğru olması gerekiyor. Tamam diyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda arabamız hareket ediyor ama tekerlekler hareket etmeyecek. Evet, şimdi arabamızın animasyonunu verdik. Şimdi sıra geldi tekerleklere. Evet arkadaşlar, ilk önce arka tekerleğe animasyon eklemeye geliyorum. Geldikten sonra ilk önce döndürme efektimizi çalıştırıyorum. Yaptım. Ardından diğer tekerleğe de döndürme efektini veriyorum. Şimdi tıklayalım. Evet arkadaşlar, şimdi döndürme efektimizi verdik. Verdikten sonra arka tekerleği tekrardan verelim arkadaşlar. Döndürme. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi efektimizi verdik. Şunu da bir şöyle yapalım. Evet, birinci efekte araba hareket ediyor. Biz bunları artık geri alacağız. Şöyle daha önceyi taşı, daha önceyi taşı, daha sonrayı taşı yapalım ikiye. Şöyle öncekiyle birlikte yapalım. Tekerleğin ikinci animasyonunu da öncekiyle birlikte yapalım arkadaşlar. Şimdi araba hareket edecek. Tekerlekler ise olduğu yerde dönecek arkadaşlar tıkladığımızda. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da yaptık. Şimdi tekerlekleri artık sağa doğru animasyon vereceğiz arkadaşlar. İlk önce arka tekerleğe gidelim. Animasyon ekle. Diğer hareket yolları. Sağ. Tamam dedim. Sonra ön tekerleğe geldim. Tabi bu animasyonu verirken gene öncekiyle birlikte diye yapmamız gerekiyor.
Tekrardan animasyon ekle. Diğer hareket yolları. Sağ. Tamam. Buna da öncekiyle birlikte diyelim. Evet arkadaşlar, şimdi animasyonumuzu çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda arabamız hareket ettirebildik. Tekrardan basalım. Evet arkadaşlar, burada arabamızı ekledik. Tekerleklerimizi ekledik. Ekledikten sonra da tekerleklere ve arabaya animasyon vererek arabamızı hareket ettirebildik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki uygulamamızda görüşmek dileğiyle. Beni takip etmeyi unutmayalım.